sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş beş cevapları adım adım matbaa yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları adım adım yayıncılık sayfa yetmiş beş. birinci Huni, cam kaba daldırıldığında U borusundaki renklendirilmiş su seviyesinin yükselmesinin sebebi nedir? Cevap, şekerli suyun yoğunluğu, etil alkolün yoğunluğundan daha büyük olduğundan aynı derinlikteki şekerli su, etil alkolden daha büyük basınç oluşturur. Bu nedenle şekerli suya daldırılan huninin üzerindeki balon daha fazla içeri göçer. iki. Huni, hangi sıvıya daldırıldığında U borusundaki renklendirilmiş su seviyesi daha fazla yükseldi? Sizce bu durumun sebebi nedir? Cevap, şekerli suya daldırılan huninin üzerindeki balon daha fazla içeri göçer. Balona etki eden basınç, U borusunun diğer kolundaki renklendirilmiş suyun daha fazla yükselmez. İne neden olur. sekiz. Sınıf adım adım matbaa yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.